E, imam çıkıyor minbere, ne Allah'tan ne dinden ne imandan hiçbir şey bahsetmiyor. Sadece siyaset. Tamam, ülke hepimizin ülkesi.
Siyaset yapıyor. Şimdi Allah'ın evine gittiğimiz zaman Allah'ın kelamını okunması gereken hoca siyaset okuyor.
Hı hı.
Ters şeyler söyledi, biz de çıktık. O yüzden çıktık. Allah'ın evidir, hepimizin evi.
Hı hı.
Allah bizi namaza çağırıyorsa hoca Allah'ın kelamını okuması gerekiyor.
Hı hı.
Siyaseti değil.
Evet. Bu konuda size tepki göstererek çıktınız.
Değil mi? Yanlış mı? Evet, aynen.